Geldim beyler, geldim. Bu devamı onun. Düzelttim ve bir sıkıntı şey yaptım, adı neydi? Sıkıntı olmasın diye parlaklığı sona verdim. Çünkü kameramız olmayacak bundan sonra. O yüzden hadi başlayalım direkt. Direkt action'a gidelim. Ne kadar iyi görünürse benim için o kadar iyi ya. Videoda daha doğrusu. Ben burada gördüğümü ben onu fark ettim. Ben e, şu an monitörde gördüğümü siz görmüyorsunuz. Daha karanlık geliyor size. Bir tık daha karanlık geliyor size. Ve biraz action. Gerek mi action? Sizden korkan sizin gibi olsun ama artık kameram yok. Korkak değilim. Gözlüklü değilim. <laughs> Allah Allah. <gasps> Kalbim ağrıdı. Yine üstüme düşüş geçecek. Aynen. Aynı şey. Parmağımızı alıyor. Yumruğu atabiliriz ama. Yerde pil... Ha. Kanka. Sen çok yakışıklısın biliyor musun? Yandan bakınca hayırlama neyse. Çok karanlık bir yer var burada. Ha. Hmm. Az sevdir Omega. Kamerayı bulduk. Alo. Nereye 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 yer var? E biz buradan mı geldik? E kanka daha nasılsın? Senin fotoğrafını çekeyim mi böyle? Yan profilde mi? Facebook'a atarsın. Tam böyle bir poz. Yandan yandan bakarsın. Olmaz mı? Olmaz mı sana? Peki sen biliyorum. Ben işim çıktı, görüşürüz. Kendine iyi bak. Abileri geldi. Ya tutarım, ya tutarım. Ustam kamikaze ben satarım. Kanka bu arada ben Örümcek Adam'ın yeni filminde oynadım. Yakalayamazsınız beni. Oy yine yine girdi lan o F P S. Ha. Yani bayağı iyiyiz ya. Başarılıyız bu konuda. Hops. E. Ha. Tekrar mı? Demiştim tekrar tırmanacağız diye buraya. E, burada şeyler vardı. Uzun şeyli olanlar vardı. Kollu.
Bir daha mı atlayış yapacağız? Muhtemelen evet. Ve Hüseyin Bolt. Bu sefer atladık. Daha tehlikeli olmasına rağmen atladık. Çünkü biz malız.
Only one way out. Only one way.
Ha ben seni tanıdım ya. Ben de senin gözüm üstünde. İte bak, el hareketine bak, gözüm üstünde diyor. Kafa atarım buna. Çay şey geçirmişsin koluna. Bak sen beni sinirimi bozuyorsun ya, ben büyücüyüm ha. Ben büyücüyüm ha. Kapı içinden geçebiliyorum ha.
How do you know you're not a patient?
As büyümü bozdu. Büyümü bozdu. Oğlum. Ama oyun çöktü sandım, korktum. E, e benim başım niye dönüyor? Benim başım niye dönüyor lan? Merhaba kanki. Merhaba. <laughs> Bir şey diyeyim mi? Arkadan gitmiş olabilir. <laughs> Ve orada bir inşallah ölü var. Çok güzel ölmüş lan. Kanka aşağı insene, bir şey diyeceğim. Aa bu sahneyi hatırladım. Ee?
I'm supposed to tell you. The key to the house of God is in the theater.
Ha.
Behind the light. The theater behind the light.
Bu kapıyı açacağız.
You have to see the movies.
Kanka sen kapıyı aç, ben sana bir şey söyleyeceğim valla.
Yes, coming.
Ha burası bizim aşağı düştüğümüz yer değil mi işte? En başa geri geldik.
Oğlum. Biz nerelere geldik lan? Bunun bir sinema havası yok mu böyle? Tiyatro, sinema. Piyano falan geliyor. Allah Allah. Ha, üstüne atlamak istedim onu da. Dolap var burada. Ee, ha burada yol var. Güzel çalıyordun ama şaka maka. Ve sanırım şimdi yapıştırabilirim. Şu kolu kırmışlar mı? Eee. Ee. Ee. He. Niye çıkarmadı ki anlamadım. Allah Allah, kamera çıkarmıyor. Çok gittin. Ama sen buraya doğru yürüdün de burada yol yok. Ananın.
Uh, exit interview recorded December twenty-seventh, Los Alamos, New Mexico.
Hep sinemalarda yapmak istediğim şey. Böyle izlemek.
Clearance Sierra Alpha, subject Doctor Rudolf Wernicke, one four eight six six.
Tamam tamam.
The films are real.
Uh, there was no alteration to the footage at all, no trickery?
None.
In June of nineteen forty-three,
İzlemek istemiyorum ki.
spontaneous bleeding. Half a dozen
You have to find Wernicke. Only way.
Peki sen istiyorsun. Sen biliyorsun da adamlar zeki yani. Ben sadece biz zeki sanıyorum. Değilmiş. Onlar da yapabiliyormuş onu. Bize özgün bir şey değilmiş. Pil değiştireyim de. <gasps> Yoksun içeride. Ee?
Overwhelming madness.
Who had witnessed the was capable of activating the engine.
Do you believe your test subjects achieved something supernatural?
Sen buradan mı geçtin? Hani ha.
No.
You think that they contacted something supernatural?
Not
Adamlar zeki ya. Şaka maka var ya. Sadece biz değiliz. Onlar da zeki.
Gateway to what?
Ben geri zekalı olmuşlardır sanıyordum. Yani şey olarak söylemiyorum. Burada kafa kalıp kafa yemiştir. Geri zekalı olmuşlardır diye düşünüyordum da. Yok. Daha var onların delirmesine. Ha ben senin annenin gözlerini oyayım. Ben buradan dolaşıp geldim, sen tekrar bu kapıyı mı açtın? Ne yaptın? Ee, cidden mi? Bana hiçbir engel çıkarmayacaksın mı? Sadece anahtar alıp gideceğim mi? Bana pek inandırıcı gelmiyor ama. Kapı açıp üstüme saldırmayacaksın değil mi? Ben biliyordum bunu. Sevmediysen... Ben her zaman doğruyu söylerim. Boom. Peder Martin. Of, ne olacak başımıza, ne gelecek bu müzikten? Bu oyun bug'ı mı? Ciddi misin, bu oyun bug'ı mı yoksa? Ya kapıyı kapattın, kilitlemedin ama. Gördüm ben. Böyle bir aptallık var mı ya? E ben az önce bu ha. Elinde bir şey yok, saldırmazsın, iyi. Lan sen o aptal değil misin aşağıda koşan? Bir saniye, piyano çalan. Sen olsun işte. Senin vesikalın var oğlum, ben de tanıyorum ben seni. Aa, ben bilardo oynamayı severim. Oha, televizyona ayin mi?
Oğlum Allah Allah, televizyonun mu şey yapıyor? Bir şey mi var? Yok televizyona. Oğlum plazma lan bu. Ben de ben de ne görüyorum? Ah be. <laughs> Şimdi ellerini aç dua et diyeceğim. Ellerin yok amına. Sen pardon, yine küfür ettim. Yine küfür çıktı ağzımdan. Çok terbiyesizim. Oğlum. Allah Allah. Sen ayağın ne haldeydi? Dizin üstüne çıkmışsın. Yatıp da yatağa tapıyor. Dua ediyor, tapıyor. Bir şey yapıyorlar lan, bunu anlamadım. Öksüreceğim, o yüzden şey yapıyorum. Geldim. Bu da yağmura <laughs> dua ediyor. Aa oğlum bir şey var lan. Bir an var ya bilgisayara tapıyorsun sandım ha. YouTuber olacaksın dedim büyüyünce. Hmm, hepsi şey yapıyor lan. Allah Allah, Allah Allah. Şimdi burada bağırayım Allahu Ekber diye. Cam vardı. Ha. Ha. Oğlum harbiden var ya bir şey var. Bunun altında bir şey ararım ben. Baksana ya. Oğlum. Oğlum bir şey yapmıyorlar. Oğlum bunlar bir şey yapmıyor. O senin saçın vardı. Ha, kayboluyor. Onunla aynı oluyor lan grafiksizlikten.
My Job, you alone shall escape the tower.
As. Oy peder.
Your penultimate act of witness. The promise of the prophets was always freedom from death. And, and here it is. You will watch and record my death, my resurrection. And together we will be free. You are no longer in any danger. I fixed the elevator. It will take you to freedom. We will all of us be
Aptal. Kafayı yemiş lan bu.
now, my son.
Oğlum yapma ya.
Harbiden acıyor mu lan? Doğruyu söyle. <laughs> Bence acımıyordur. Yani altı üstü yanıyorsundur. Sen ellerinden çivili yapıştırdın mı kendini? Ananı sikeyim. Tövbe tövbe yine küfür attık. Şimdi burada kis var, haberin olsun. Allah'ım sen bunlara akıl ver. Adam olun lan şöyle. Vurdum mu indiririm seni ya. Sen de söylüyorum. Vurdum mu çenene indiririm. Adam olun. Hadi. Kapıyı üstüme kapatırım. Mal gibi takılın içeride. Aptal ordusu. Bu kadar şekil yaptık, girdiğimiz yere bak. Yani şimdi o iki tane şey çağırsam bunun... Ha, yapamazlar bence. Kanka ben buradayım ama. Sen biliyorsun. Kendi tercihin. Yani bir şey diyemem. Ama harbiden bir şey diyemem. Hadi görüşürüz. Onun çıktığı yerden mi gireyim? Ha, zıpla zıpla. Burayı kıracaksın değil mi? Şerefsiz. Kırarsın sen, hayvansın. Ve aşağı doğru inerken ki amacımız ne şu an? En baştaki yere mi dönmek? Aynen. Çıkış da orada. Ana kapı açık, çıkış. Donuyor lan bilgisayar. Ananı sikeyim. Oğlum ödüm koptu lan.
Gölgelendirmene tüküreyim. Alttan yapış buna şimdi. Nereden kayboldu onu merak ettim. Köşede bekliyorsun lan. Tam da gitmiyor. Oyun. Oyun çökme. Ne oldu lan? Grafikleri düşüreyim. Sanırım burası çok yüklü bir yer. Ve şu manayı da bir üçten kısayım ya. Boom. Şakalaka. Ee, karanlık, sisli bir İzmir gecesi. Bu da ölmüş, yazık. Kapı kapalı. Kapı kapalı. Yürü bakalım, bunlar bembeyaz da burası şey ya aslında. Lava atar mı ne işte, oraya geldik. En alt kalt. Oğlum çok hoşuma gitti lan bana. Hmm, oha lan. Sıçmış adam. Mahvolmuşlar buraları. Kaydediliyor oyun. Ama karşıdakini adam sandım ya. Buradan çıkış var. Çıkış. Ee? Run. De, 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 de. Al. Ay. Ödüm koptu.
Şişko öl. Aa, böyle bir şey. Volvi böyle bir şeymiş. İçine girdi onun. Ve mutlu son. Şişko'dan ömür boyu kurtuldum. Şişko'dan ömür boyu kurtuldum. Ses geldi, ben yanlış duydum. La.
I know, I, I know. I am supposed to be dead. No, no such luck.
Oha. İçeri girememiş.
Older than sin, but somehow the only one left. Because of Billy. He takes care of me. He may think I'm his father.
Oğlum enf <laughs> Enfuru kırmış.
He loves me, poor idiot. Do you know what this symbol
Kırmasaymış ya.
It holds
Başını kırmasa yeterdi. Takar şarjörü intikam ederdim.
microscopic machines. Technology we have had for decades but never mastered. Murkoff discovered in my research
Bu adam patron herhalde de. Anasını sikeyim, sikeyim. Bu daha senden öleceğim.
turning the cells
Bırak öl oğlum. Şu işlere niye uğraşıyorsun ki?
nanofactories. It's the natural function of cells to produce molecules.
Fotoğrafa bak.
Through psychosomatic direction, we engineered the precise molecules necessary.
Ya aç kapıyı çıkacağım ben ya. Çok boş yapıyorum.
It was foolish and wrong to think we could control it. To use madmen to make something so strong. You have to stop him, to murder Billy. Turn off his life support, his anesthesia. You have to undo what I've done. No one can get out of this place while he lives.
Her şey borç yüzünden oldu ya.
You must kill him.
Laboratuvara git diyor. Save aldık. Ben burada biraz durayım da orası güvenli gibi duruyor.
We achieved something like this in nineteen forty-four.
Hala konuşuyor ya. Beni buldu, hala konuşuyor ya.
Fascists
Her neyse, videonun sonuna gelelim. Zaten sanırım diğer bölüm veya iki bölüm de olabilir, bilmiyorum.
made them kill
Bir saatlik daha bölüm çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum. Herhalde bitiyor artık. Kurtulacak mıyız bilmiyorum. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
We
Bay bay.